Hı hı. Bu şeyde de mesela Esat Oktay Yıldıran'ın oğlu galiba bir programa katılıyor, tartışma programına. Nagehan Alçı var yine orada. Nagehan Alçı açık açık savunuyor ya siz orada zulmettiğiniz insanlara şudur budur falan. E hangi insanlara zulmetmiş diye soruyor Esat Oktay Yıldıran'ın oğlu da. Ya oradakiler P K K üyesiydi biliyorsunuz değil mi bunu falan diye soruyor. E, İnsanlık suçu işlediniz orada şeyine tekrar geri dönüyor işte Nagehan Alçı. Ya bildiğin tetikçilik yapıyor orada yine. Yine çözüm süreci zamanları galiba.
Yani
E şimdi de aynı şekilde mesela Nagehan Alçı yine aktör olarak ön planda.
ben, zaten ben de Nagehan Alçı konusunda yürümüşüm biliyorsun. Tetikçi olduğu için kendisi. Yani argümanlarını pek ciddiye almıyorum kendisinin ben. Sadece e, kendisi konuştuğu zaman başkasının sözlerini konuştuğu için onu şey yapıyorum. Oradan şey yürütüyorum, mantık yürütüyorum yani.
Ya, ya da bir yerden talimat alıyor mesela bu şu, şu şekilde konuşacaksın.
Tabii onu kastettim zaten.
Onun şeyi var mesela eşi Rasim Ozan Kütahyalı. E, şeyde işte Beyaz Futbol'da falan yıllardır işte yoktu adam tekrardan geri döndü. Orada mesela zamanında söylediği şey Fethullah Gülen'in bu ülkede pardon Zekeriya Beyaz'ın mı?
Biliyorum.
Evet Zekeriya Öz'ün Zekeriya Öz'ün bu ülkede heykel dikilesi.
Zekeriya Ergenekon savcısı, Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'ün heykelinin dikilmesi lazım diyor.
Tabii ben diyor adam böyle şey kendisinden bahsediyor. Ben Gülen'i seven bir insanım falan diye. E, Bunları söylüyor. Şimdi adam yine şeyden çıkıyor aynı programdan aradan yıllar sonra. Biz diyor zaten bunlara en başından beri karşıydık. Bunlara bulaşan kim varsa cezasını çekmelidir. Bunların tamamından kurtulmamız gerekir falan şeklinde ifadeler söylüyor. E bu adam hakkında şimdi niye işlem başlatılmıyor Türkiye'de? Eşinden dolayı.
Hayır ben ben hayır eşinden dolayı değil. Ben Nagehan Alçı'dan ziyade e, Rasim Ozan'ın biliyorsun bankasıyla ilişkileri falan var. Bunların yalı davaları falan var. Bundan ziyade Rasim Ozan Kütahyalı'nın Fethullah Gülen'e direkt mektup yazmıştı falan da var. E, bundan da ziyade Rasim Ozan'ın e, yüz kırk Journal'a verdiği bir röportaj var. Geçen hangi belgeselinde bilmiyorum.
C H P'de.
Burada Rasim Ozan diyor ki olabilir bilmiyorum. Yani bir tane Kemal Kılıçdaroğlu aklama belgeselleri vardı onların. Orada konuşmuştu işte. Türkiye iki tane açık kalp ameliyatı falan geçirdi gibi zırvalıklar zırvalıyordu. Ve orada işte varmak istediği sonuç şuydu işte Fethullah Gülen ve cemaatiyle işbirliği yapıldı. FETÖ'yle işbirliği yapıldı. Bunun sebebi de askeri vesayeti bitirmekti. Bunu başarıyla tamamladık. Şimdi de Fethullah Gülen'i yemek zamanı, bitirme zamanı. Yani kendisinin görüşlerine pek bir şey değiştiğine inanmıyorum ben. Dedin ya herkes yargılanmalı falan. Öyle bir şey yok çünkü kendisinin görüşü bu. Anlattığı gibi e, şey yani gerekliydi. İyi ki de yapmıştık. Ergenekon davalarda gerekliydi. Böyle bir duruş var kendisinin. Yani kumpas olarak görmüyordu. Anlatabiliyor muyum? Askeri vesayeti bitirmek için gerekliydi. Açık kalp ameliyatı diyor. Çok riskli olduğu için de Fethullah Gülen'le mecbur işbirliği yaptık. Onu diyor. yüz kırk Jonas belgeselinde.
yüz kırk Jonas da eşi de konuşuyor bu arada o C H P zihniyeti şeyinde. Ya benim şaşırdığım Kemal Kılıçdaroğlu övüyor bir yerde.
Bilmiyorum.
Nagehan Alçı. Ya acaba dedim devran mı döndü?
Övebilir.
Ne oldu? Ben, ben mi yanlış görüyorum? Nagehan Alçı Kemal Kılıçdaroğlu övüyor.
Ya niçin övmesin ki? Kemal Kılıçdaroğlu çok dik duruşlu bir siyasetçi mi? Yani çok belli bir noktada duran bir siyasetçi mi? Kendisi bir pasifist.
<laughs> Öyle bir girdi.
Anlatabiliyor muyum burada?
Acaba diyorum hani ne diyecek falan. Pasifist. E dediğin doğru ama pasifist gerçekten pasifist. Pasif kalıyor adam. Ya muhalefette ak- aktif değil. Ama şunu yaptı bak en azından. Oradaki söylemine katılıyorum. Hani muhalefeti birleştirmek diye bir şey söylüyor ya orada. Ya adam gerçekten bunu yapabilir en azından. Mesela önceden e, M H P ile C H P de aynı masaya oturamıyordu. Bu işte Ekmeleddin İhsanoğlu döneminden önce. Ya,
Onu da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığını sanmıyorum ben.